Ben de tam da oraya geleceğim. Biliyorsunuz Türkiye'de de e, Rusya'nın nükleer <coughs> nükleer santral yapma durumu var. E, tabii e, öncelikle Türkiye'nin Deprem Araştırma Kurumu'nun şunu ortaya çıkarması lazım. Akkuyu'da kaç şiddetinde depremlerin olma ihtimali var? Eğer sekiz şiddetinde deprem olma ihtimali varsa Rusya kanunlarına göre orada nükleer santral yapılması yasak. Mümkün değil.
Ama o Rus topraklarıyla sınırlı herhalde. O yasaları Türkiye'de nasıl uygulayacaksınız?
Şimdi tabii şimdi bunu Rusya'ya karşı bir defa kullanacaksınız. Siz kendi vatandaşınız olunca sekiz şiddetindeki depremlerin olduğu coğrafyada santral yapmasını yasaklıyorsunuz. İşte Ermenistan halkı, Türk halkı, bölgedeki insanların hiç önemi yok yani. dokuz şiddetindeki depremlerin olduğu yerde santral yapabiliyorsunuz. Bu halka karşı yapılmış çifte standarttır. Ve başka halkın
Tabii Akkuyu'nun dokuz şiddetinde bir depreme maruz kalma ihtimaline ilişkin bir tartışma Türkiye'de yapılmadı bildiğim kadarıyla.
e, şimdi sıkıntı orada zaten. Yani her kafadan bir ses çıkıyor. Bu işin e, sorumlu kurumu Türkiye'de bellidir. Bu sorumlu kurumun çıkıp açık açık demesi lazım. Buradaki nükleer santral, e, buradaki depremin şiddeti yaptığımız e, teknik analizlere göre en fazla yedidir, sekizdir, dokuzdur neyse. E, yani nükleer santral yapmanın karşısında değiliz biz. Olmamalıyız da. Yani deprem bölgesinde olmayan son teknolojiyle kurulmuş nükleer santraller yapılabilir. Tabii ki son e, Japon depreminden sonra bu bile düşünülebilir ama e, hali hazırda Fransa'nın, Amerika'nın, İngiltere'nin, Almanya'nın bunların enerjisinin önemli bir kısmı nükleer santrallerden geliyor. Dolayısıyla bizim burada karşı...
E tabii bir de nükleer teknoloji meselesi var.
Tabii.
Yani bu teknolojinin de Türkiye'ye e, mutlaka bir biçimde uygulanması, getirilmesi.
Tabii bizim karşı çıktığımız insanlarımız için tehdit olabilecek noktadır. Nedir bu? Eğer sekiz ve üzeri depremler olabiliyorsa ki bu bugünkü teknolojiyle bunu bilmek mümkün. Yani bir coğrafyaya bakarsınız, orada sekiz ve üzeri depremler olabiliyorsa oraya yapmazsınız. Yani yer mi yok? Türkiye'de, koca Türkiye coğrafyasında yer mi yok? Diyelim ki Türkiye'nin bütün coğrafyası sekiz ve üzerinde şiddetindeki depreme açıksa o zaman yapmazsınız. Neden yapmazsınız? Çünkü gördünüz sonucunu. Yani e, Japonya bu kadar ileri teknolojiye sahip, her türlü ihtimali düşünmüş. Ama bir baktınız ki Japonya bugün ciddi bir nükleer tehditle karşı karşıya. Sadece Japonya mı değil, bütün dünya karşı karşıya. Dolayısıyla da Japonya'dan ders almak lazım. Ee, Ermenistan halkına ben buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Türk halkına da çağrıda bulunmak istiyorum. Gürcistan halkına da, Azerbaycan Türklerine de, İran'a da çağrıda bulunmak istiyorum. Bu santral bütün bölge için tehdit. Gelin hep beraber el ele verelim ve bu tehditten bölgeyi de, Türkiye'yi de, dünyayı da kurtaralım. En çok da Iğdır halkı bundan zarar görüyor. Çünkü yanı başında, yani baktığınız zaman on altı kilometre görebiliyorsunuz. Ben Iğdır'dan bu sabaha karşı geldim.
Bu konferansı yaptık ve sınıra kadar da gittik. Çıplak gözle yine gördük. Yani santral hala çalışır durumda. <coughs> Ve bu tehdit Türkiye'yi birinci derecede tehdit ediyor. O zaman, o sebeple e, bir Nisan şakası yapmak istedim. Çünkü e, hala bu, bu santralin çalışıyor olması şaka gibi bir şey yani. Aklı başında makul hiçbir e, insan, hiçbir ülke, hiçbir kurum bu santrali çalıştırmaması lazım.
Aslında belki Türkiye e, o santralin ürettiği kadar e, enerjiyi Ermenistan'a pekala da e, verebilir. Böyle bir jest de e, yapılabilir bunun karşılığında.
E, yani bunlar oturulur konuşulur. Bunların hepsi oturulur konuşulur. Hatta Türkiye'nin bence Ermenistan sınır kapılarını aç diyor. Türkiye'nin ön şartı olmalıdır. Bakınız, Avrupa Konseyi'nin ön şartıydı. Biliyorsunuz Ermenistan Avrupa Konseyi üyesidir. Avrupa Konseyi'ne iki bin dörtte Ermenistan üye olduğunda, e, e, <coughs> pardon üye olduğunda iki bin dört yılına kadar bu santrali kapatacağını taahhüt etmiş Ermenistan. <coughs> Ama bugün bu taahhütü yerine getirmemiş. E, Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'na taahhüt etmiş. Amerika Birleşik Devletleri'ne taahhüt etmiş ki bu santrali kapatacağım. Hala da kapatmıyor. İşin garibi, işin esas can sıkıcı noktası Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türkiye Cumhuriyeti Atom Enerjisi Kurumu'nun e, biz kendimiz nükleer santral yapacağız, kendimizle çelişmeyelim, biz nükleer santral yaparken Ermenistan'a karşı çıkarsak kendi açımızdan tutarsız duruma düşeriz gibi saçma bir e, durumla bu meseleyi örtbas etmiş Türkiye. Hiçbir zaman Türkiye bu santralin kapatılması için biz e, yedi senedir uğraşıyoruz. Hiçbir şekilde sesimize kulak vermemiştir. Neden? Çünkü biz nükleer santral yapıyoruz. İyi de bizim nük- yapacağımız nükleer santral bin dokuz yüz yetmişlerin e, Çernobil'le, Çernobil'den daha eski bir teknoloji değil ki. Yani Ermenistan deprem bölgesi olmayan e, sağlam bir e, araziye sağlam bir nükleer santral yapsın, biz karşı çıkmıyoruz ona. <coughs> Bizim karşı çıktığımız e, deprem bölgesinde eski bir teknolojiyle nükleer santralin olması. Türkiye'nin hatası da burada. Türkiye pekala bu santrale karşı çıkabilir. Çünkü deprem bölgesindedir. elli bin kişi ölmüştür bin dokuz yüz seksen sekiz depreminde bu bölgede. elli bin kişinin öldüğü bir deprem yaşanıyorsa orada pekala bir daha yaşanabilir. Ve e, büyük bir kaza geçirmiştir. Çok büyük bir sızıntı olmuştur. Bakınız, o kadar e, garip bir durum var ki Ermenistan'da. bin dokuz yüz seksen sekiz depreminde oradaki insanlar üç ay sızıntıya maruz kalmıştır Iğdır halkıyla beraber. Bugün Iğdır'a gittiğinizde daha yeni Iğdır'ın yerel gazetelerinden Yeşil Iğdır gazetesinin manşetine açınız bakınız. Üç ayaklı buzağı doğmuştur ve onlarca böyle örnek var. Maalesef bunlar bir şekilde yok yanlış iğneymiş, yok bilmem neymiş diyor.
Peki Iğdırlılarda e, belli hastalıklarda bir <coughs> artışın gözlenmesi gibi bir çalışma var mı?
Iğ, bakınız, bakınız maalesef Iğdır'a gittiğinizde dost ziyaretlerinden daha çok taziye ziyaretlerine gitmek durumunda kalıyorsunuz. Gencecik insanlar genç yaşta kanser vakaları almış başını gidiyor Iğdır'da.
Şimdi biz bir çalışma yaptık. Tabii bu çalışmadan e, e, çok fazla şey yapamıyoruz. E, netice, e, önemli neticeler elde ettik ama tam bir e, kanser haritası çıkaramadık. Sebebi de şudur. E, Iğdır'da tam teşekküllü bu hastalıklara cevap verecek hastane olmadığı için e, sevk ediliyor Ankara'ya, sevk ediliyor İzmir'e, sevk ediliyor İstanbul'a. Büyük şehirlere sürekli sevk var. Oradan da Türkiye çapında bir araştırma, bizim imkanlarımızla yapabileceğimiz bir araştırma değil. Çünkü her hastane verisini bizle paylaşmıyor. Bu iş Sağlık Bakanlığı'nın işidir. Sağlık Bakanlığı televizyonda her gün envai çeşit konularda arz endam ediyor ama Iğdır halkının sesine bir türlü kulak vermiyor.
Sağlık Bakanlığı'nın verilerine e, güvenilemeyeceğine ilişkin elimizde bir ciddi çalışma var. Uludağ Üniversitesi'nin yapmış olduğu çok basit bir çalışma. E, bebek ölümleriyle ilgili.
Evet.
E, Bursa İl Sağlık Müdürlüğü iki yüz civarında bebek ölümü bildirmiş bir yaş altında. Uludağ Üniversitesi bu konuda bir çalışma yapmış. Sayıyı üç yüz'e aşkın bulmuş. Belediyelerin defin ruhsatlarından yola çıkarak. Dolayısıyla Sağlık Bakanlığı verilerinin çok sağlıklı e, olup olmadığı ayrıca tartışmaya değer doğrusu. Efendim e, tabii zaman dar ve konu çok.
Evet.
E, özellikle biz, hayır estağfurullah, siz Iğdırlısınız tabii.
Kusura bakmayın, bu bizim e, belki
Onun da belki bu konudaki hassasiyette payı vardır ama sonuçta bizim topraklarımız ve hemen yanı başımızda e, böyle bir ciddi tehdidin varlığı kamuoyunun çok da fazla haberdar olduğu bir konu değildi.
yani Iğdırlı olmamız münasebetiyle ama ama bu Türkiye'nin meselesi, bölgenin meselesi, dünyanın meselesi. Evet.
Hatta Bulgaristan santralinde işte kamuoyuyla beraber biz de yeni duyduk. Benzer bir problemin Bulgaristan'da da olduğuna.
Kozludu Santrali tabii Bulgaristan'daki Kozludu, Kozludu Santrali bakınız Metsamor Santrali'nden daha yenidir.
Evet.
Daha yenidir. Yani Avrupa'ya yakın olduğu için insanlar tabii Kozludu'yu görüyor.
Öncelikli nükleer tehdit Ermenistan'da.
Öncelikli Kozludu deniyor. Ama Ermenistan Santrali daha tehlikelidir.
Öyle anlaşılıyor.
Kaza geçirmiştir. Dünyada ikinci bir kaza geçirdikten sonra çalışmaya devam eden santral yoktur. Bir önce onu diyordum. Bir cümleyle izin verirseniz tamamlayayım. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında e, santral kaza yapmış. Büyük sızıntı olmuş orada. Ama santral çalışmaya devam etmiş. Halk ayaklanmış, Ermeni halkı ayaklanmış, santralin etrafında aylarca gösteri yapmışlar. Ondan sonra o dönemki Sovyet yönetimi karar almış ki santral kapatalım. beş yıl kapalı kalmış bu santral. Sonra yeniden açılmış. Yani Ermenistan'da tabii demokrasi de olmadığı için, insan hayatına değer de verilmediği için, eğer insan hayatına değer verilseydi Ermenistan Hocalı'da katliam yapmazdı, soykırım yapmazdı, Azerbaycan topraklarını işgal etmezdi.
Tabi bu konuda Ermenistan'ın kendi iradesiyle büyük biraderinin iradesi arasında da
Evet, tabii oradaki santrali şu an Rusya işletiyor.
etkileşimi de hesaba e, katmak lazım.
Evet.